Şimdi sorularımızın cevabını almaya hazırsak eğer hemen Yiğit'ciğim. Şimdi öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Gelinimizi ve kayınvalidemizi davet ediyorum. Gelinimiz Manolya Ayaz, kayınvalidemiz Nasibe Ayaz Mersin'i alkışlarla.
Merhabalar kızlar.
Manken misin? Sen yanlış yere mi geldin acaba?
Yeşim mankenmiş ya, manken şarkısı varmış ya.
He? Ee?
E bir rol çalalım biz de dedik.
Allah Allah. Ay ne kadar uzun boyun. Kaç boyun?
Teşekkür ederim. Muhtemelen yetmiş sekiz.
Ya Manolya'cığım, gerçekten hızlı bir giriş yaptığını zannediyorsun ama ben sadece fiziksel bir şey görüyorum. Hani görüntü var, ses yok. Gidişinde bir o kadar hızlı olacak. Beni etkileyen başka bir taraf görmedim ki konuşayım. Mankenliğini mi konuşayım şimdi burada?
Kayınvalideciğim, Nasibeciğim.
Efendim?
Heyecanlısın. Çok. Çok. İddialı mıyız?
Yani iddialıyız tabii ki.
Tabii ki.
Yani e, Nasibe abla şunu merak ediyorum. İddialı iddialı geliyor gelinler de sadece gelinlerle olmuyor biliyorsun.
Evet.
Şu tadımlarda ne yaptığınız çok önemli. Güvenir misin kendine? Gelininin yemeğini bulur musun sence?
Evet, bulacağım.
Öyle mi?
Evet.
Yiyor musun yemeğini bol bol?
Yiyorum tabii ki.
Tamam. O zaman bütün iddianızla sizi alkışlarla masanıza uğurluyorum.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl güzelliktir ya. Bütün gelinlerimiz o kadar güzel ki.
Maşallah.
Endamını sevsinler.
En
Ay senin güzel yüzünü sevsinler.
Sakin ol, gelinim benim. Yine unuttu.
karşılıklı iltifatlaştık.
E arada bizi de sevecek bir şey olmaz canım.
Şimdi e,
O kadar da değil.